Ölümüne güvendim, ölümüne. Canını ver desen verirdim, o kadar güvendim.
Ben seni yalandan mı iyi ettim ya?
Bana nasıl yalan söylersin dayı? Nasıl oyun oynarsın?
Yalandan mı kurtardım seni çakalların elinden? Ben seni yoktan var ettim.
Madem sen bildiğimiz Ramiz değilsin bugün, senin yerine ben plan yapacağım.
Ben Ramiz Karaeski'nin kötü tarafını çok iyi bilirim Azad.
Sıraya gir.
Ne sırası oğlum? Ortada Ömer'i bilen biri var.
Hiç kimse seni benden alamaz Serdar.
Sakın babanı eksik bırakma oğlum.
Alamazsın ailemden birini daha. Aynı şeye bir daha izin vermem.
Azat kızım gitme! Seni öldürecekler!
Üzülür müsün?
Kahrolurum kızım. Kahrolurum.
Ne yaptın sen buna?
İhanet ettim.
Bu akşamı çıkaramayabiliriz. Farkındasın değil mi?
En çok sevdiğim iki insan yanımda. Gideceksek böyle gidelim yeğen. Ha?